İyi, hazır. Kart da var. Heh.
Var mı? Heh, tamam.
Lan abicim dünyanın lafını söyledin ama gene başa sardık bak.
Tamam tamam haklısın kardeşim. Hakkını yedik tamam. Neyse ben ne olur ne olmaz ayırmayayım bunu bundan sonra. Üstümden.
Yani o gün öyle bir talihsizlik yaşadık ama bu kamera yanında olsaydı kim bilir neler yakalardın.
Değil mi ya? Doğru. Neyse ben işte diyorum ya sürekli burada üstümde dursun bu. Elbet kötü davranacak bu adam bana. Kötü davrandığı anda da basarım kayıt tuşuna. Kurtuluş biletim cebimde.
En doğru zamanı kolla abicim. Sonra bas telefondan kayıt tuşuna, tamam mı? Ne var ne yok kaydet.
Tamam.
Bir de sakın yakalanma.
<laughs> Yakalanma mı? Oğlum ben kaçın kurrasıyım ya. Sen beni ne zannediyorsun? Ben karda yürür izimi belli etmem sen merak etme.
İşte bu be, işte bu.
Heh, iyi. Kardeşim bir de şey söyleyeceğim ya. Sen daha yakınsın ya. Şuradan çantamı getirsen benim.
Ha tabii tabii. E sen de bir kontrol etsene telefonundan.
Bakacağım şimdi.
Bir sıkıntı olmasın.
Bakacağım, bakacağım. Bakayım.
Nasıl?
Çekiyor işte.
İşte abi bakayım.
İyi.
Ha?
Bakayım. El salla. Heh, iyi, tamam.
Ha işte.
Evet, hadi bakalım.
Hadi.
Hadi kardeşim görüşürüz.
Hadi iyi haberlerini bekliyorum.
Hadi bakalım. Haydi.
Bir.
Arda Bey buyurun kahveniz.
Sen dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır.
Ne kadar oldu sen burada işe gireli? Ha?
İki ay oldu efendim.
İki ay. İki ay oldu sen burada işe gireli ve benim sadece ve sadece filtre kahve içtiğimi öğrenemedim.
Ha. Özür dilerim.
Bırak bana böyle özür özür gibi laflarla gelme. Git paspasla gel temizle şuraya, leş gibi kahve oldu.
Tabii efendim, tabii. E, yalnız Arda Bey, sizinle konuşmak istediğim bir konu var benim önceliğinde.
Safi zararsın Emre, biliyor musun? Safi zararsın. Yani şu şirkete geldiğinden beri benim vaktimi çalmaktan başka bir halta yaramadın. Ne var? Çabuk söyle, işim gücüm var hadi.
E, efendim şey, ben yazın ki bu izin programlarına baktım da adımı listede göremedim.
Yok, yok mu adım işte?
Yok.
Yok, yazmamışlar. Sen dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benim?
Hayır.
Sen kimsin de izin istiyorsun? Ne kadar oldu dedin sen işe gireli? Ha, ne kadar oldu? İki ay. İki ay dedim, iki ay dedim. İki ay oldu izin istiyorsun. Sen, sen kimsin iki ayda izin istiyorsun ha? Kimsin sen ya? Ne izni? Çalışacaksın, anladın mı? Senin... Bırak bu performansla yazı tatiline gitmeyi, tuvalete gidecek iznin yok. Anlaşıldı mı? Leş gibi oldu burası. Hadi oyalanma, git paspas al gel.
Tabii efendim.
Bekle. Karar verdim, bütün yaz depoda çalışacaksın. Anlaşıldı mı?
Depoda mı?
Evet, depoda çalışacaksın.
Peki.
Güzel, iyi. Şimdi git depoya. Anladın mı? Bir gör çalışacağın yeri.
Tamam.
Gitmişken mallar gelmiş. Onların taşınmasına yardım et.
Tamam o zaman ben hemen bir araç hazırlatayım efendim.
Ne? Hazırlatayım.
Araç?
Ara, araç.
Hı hı.
Araçla babam da taşır. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Elin kolun ne güne duruyor? Alacaksın elinle, sırtına yükleyeceksin, taşıyacaksın hepsini. Anlaşıldı mı?
Ama neden Arda Bey?
Çünkü ben öyle istiyorum Emre Bey. He? Kafan çalışmıyor, bari bedenin çalışsın, işe yarasın. Hadi kaybol.
Tamam.
Hadi.
Peki efendim.
Önce burayı sileceksin.
Tamam.
Sonra depoya.
Tamam oldu. Mutluyum Alev ya.
Neden Emre?
E, bu akşam bütün gerçekler ortaya çıkacak. Gestapo Arda'nın bana yaptığı bütün kötülükleri buna kaydettim. Annemle babama izleteceğim.
Ay süper bir haber bu.
Ya.
Ya sonunda bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Evet. Arda'yı da çağıracağım çünkü o yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Kesin şoka girecek.
Değil mi? Bence de. Sonra da istifa edeceğim.
Ay gerçekten tebrik ederim. Harika bir plan olmuş.
Yani bu konuda mütevazı olamayacağım. Çünkü güzel plan yaparım.
Emre bu ara hayatında hep çok güzel şeyler oluyor.
Ne gibi?
E, artık ailenize yeni katılan bir üye de var.
Aa evet. Kardeşim Zeynep.
İnşallah bir gün tanışırız Zeynep'le de.
Tanışırsın canım.
E, sen görüşme ayarladın mı Zeynep'le?
E, yok anneme söyledim, o ayarlayacak. Muhtemelen yarın görüşeceğim.
Ay Emre süper bir haber bu.
Değil mi?
Ay acaba nasıl bir çocuk? Ya annen hiç bahsetti mi Zeynep'ten?
Bahsetti şey dokuz yaşındaymış, kumru almış. Böyle çok tatlı, çok şeker bir çocukmuş. Ama biraz çekingenmiş ya. Annemlerle daha hiç konuşmamış. Bence yakında açılır ama.
Tabii tabii yani ama çok normal zaten. Bence böyle zamanla kanı zaten ısınır size. Sen yarın mı gideceksin şimdi kardeşin yanına?
Yani evet muhtemelen diyorum ya.
Ay. Hı. Emre, ne diyeceğim? Ee, yarın Zeynep'in yanına birlikte gidelim mi?
Aa harika fikir ya. Ne güzel düşündün. E gel tabii üçümüz beraber kahvaltı yapalım. Sonra da oyun oynarız.
Ya iyi ya kabul etmene gerçekten çok sevindim.
Aa ne demek canım, niye kabul etmeyeyim? Bence Zeynep seni çok sever.
Ay, bence de beni çok sevecek. Ya Emre, e, aslında diyorum ki bence Zeynep'i dışarı çıkaralım mutlaka. Yani belki burayı kahvaltıya getiririz. Sonra parka falan gideriz. Yani belki çocuk gezmek ister.
Yani bilmem ki, izin verirlerse olur tabii.
Ya verirler tabii. Yani sen sonuçta abisisin.
Değil mi ya? <laughs> Abisiyim tabii, doğru.
Yani.
Verirler herhalde. <laughs> Meto, başardım oğlum, başardım.
Ne oldu oğlum?
Çektim her şeyi.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Bak bunun içinde hepsi. Ah.
Zor oldu mu?
Yok zor da olmadı. Kek Arda girer girmez başladı tacize.
Aa.
Ben de zaten kayıttaydım. Aç, aç izleyelim gel.
Ee? Dur dur. Bu, bu değil mi?
Ha, aç onu.
Tamam.
Bak bak bak. Bak işte bak.
İki ay oldu sen burada işe gireli ve benim sadece ve
Aa.
Ya.
Vay
sadece filtre kahve
Yalnız
vay vay vay.
içtiğimi bırak bana böyle özür özür laflar.
karenin farkında mısın bak resimleri falan. Nasıl profesyonel çekmiş kardeşim.
Paspasla geldiğimizde şuraya leş gibi kahve.
Festivale yollasam ödül alırım bence.
Alırsın kardeşim ya, almaz mısın ya?
Ne izni?
Türkiye'de mobbing gerçeği.
Çalışacaksın, anladın mı?
Nasıl isim?
Oğlum harika isim ya.
Senin bırak bu performansla yaz.
Bu var ya bu.
Neyi?
Ha?
Delil gibi delil yani.
Değil mi?
Anlaşıldı mı?
Havuç.
He.
Bir Oscar hak ettin kardeşim. Evet, Oscar goes to Havuç.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bravo.
Ya Meto hazır ayaktasın. Dilim damağım kurudu benim ya heyecandan. Bir soğuk bir şeyler versene bana.
Ha, o, olur tabii.
Geç abi geç.
Sen
Ne izni? Çalışacaksın, anladın mı?
Bak bak bak.
Senin bırak bu
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.